Alman siyasetçi Jodocus Temme'nin 1840 yılında yayınlanan Pomeranya ve Rügen Folkloru adlı kitabında şöyle yazar. 1640 yılı civarında Almanya'nın Greifswald kenti kurt adamların istilasına uğradı. Lykantropik nüfus öyle arttı ki Rockefeller Caddesi'nden başlayarak şehri ele geçirdiler. Karanlık çöktükten sonra dışarıya çıkan kim olursa olsun kurt adamlar tarafından saldırıya uğrama ve öldürülme tehlikesiyle karşı karşıyaydı. Sonunda bir grup cesur öğrenci yeterince korku içinde yaşadıklarına karar verdiler ve bir araya gelerek canavarlara saldırdılar. Öğrenciler iyi mücadele etmelerine rağmen kurt adamlar karşısında güçsüzdüler. Sonra zeki bir delikanlı arkadaşlarına tüm gümüş düğmelerini, kadehlerini, kemer tokalarını ve benzerlerini toplamalarını, bunları eritip mermi yapmalarını önerdi. Son bir umutla hazırladıkları gümüş